Arkadaşlar bugünkü videomda, evet, bugünlerde uzun zaman video atmadım. Ondan önce 5 gün önce attım. Ondan dün attım. Bugün Minecraft geliyor. Bakın, en son 2 hafta önce atmışım. Hashtag 4 geldi. Arkadaşlar ben video öncelerinde 2 hafta boyunca bunu arada bir girip böyle birkaç şey yapıyorum. Bakın neler yaptım. Ha, zombi var şurada. Tarla da yaptım. Ev de yaptım. <clears throat> Arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Kanalının linkini ben açıklamaya koyarım. Abone olursanız sevinirim. Adı Ege Reis HD. Maden uzun zamandır girmiyorum. Pardon, bunu ayıracağım. Evet. Böyle arkadaşlar. Hadi gelin bir şey yapalım. Ne yapak ya, her şeyimiz var artık. Hadi gelin maden inek de belki bir şey daha buluruz. <clears throat> Ya da yok ya, hiç inmekle uğraşamayacağım. Yani gelin bir şeyler arayalım. Ses neydi lan? Arkadaşlar böyle yani. Yapacak bir şey kalmadı. Daha nerelere gidebiliriz? Nerelere? İndi gittik. Cehenneme gittik yani. Ya şu an bir yer vardı. Oraya da gitmemizi istiyorsan bu videoya 10 like. Hani şunun adı neydi? Portal var ya bir tane. Adı neydi ya? Şu ejderhanın olduğu yer. Şu an adını unuttum. Ejderha var yani. Onu öldürünce oyun bitiyor. Onu ya bir bölümde de oraya gideceğiz. Diğerki bölümde de onun içine gireceğiz. Savaşacağız onunla. End gözü zor bulacağımı ben şey biliyorum. Ben ama video önceleri Slenderman keserim. Onları da end gözü yaparım.
Dolu evi kaybetmek bayağı geldik çünkü. Arkadaşlar, Minecraft videosu istemiyorsunuz belli. Ben daha 3 dakika olmuş. Yani çok az, 5 dakika olsun kapatayım bari. Yani arkadaşlar yine söyleyeyim. Ege Reis HD kanalına abone olursanız sevinirim. Ben linkini açıklamaya koyacağım. Evet. Oh, koş koş. Allah arkadaşlar video bu kadar olsun. Çünkü yapacak bir şey yok artık. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.